Videoma hoş geldiniz. Şöyle sizi güzel güzel takılarla karşılayayım. Ben yollardayım. <laughs> Yürüyüşe çıktım. Yürüyüşe çıkarken de şu pazarın içinden geçmeden olur mu? Olmaz. Ne güzelmiş şu bileklikler ya. Bayıldım. Şunlar çok güzelmiş. Bir dur acaba. Bunlar da ayna herhalde. Evet, ayna. Çok güzeller. Bunlar tarzım değil. Ama o baştakiler güzelmiş. Pazar da sakinmiş. Peçetelik de güzelmiş bak. Evin de her tarafını tepsi yaptım. Nedense gene böyle tepsileri görüyorum hep. Niye oturmadı? Ben mi oturtamadım? Ha şöyle. Artık kışlıklar çıkmaya başladı. Bak bu benim kızım seveceği tarzda bir şey. Şurada. Çok güzelmiş. otuz beş mi?
Evet, otuz beş. üç tane yüz lira kampanya devam ediyor.
otuz beş liraymış. Fiyatı da çok iyiymiş. Simayı getirseydim keşke, bak beğenirdi o burada. Tam da yazlıklarla kışlıkların karıştığı bir e, ortam olmuş. Oraya ne koyacağımı bilemedim. Bu terlikler de on liraymış. Şöyle. Şöyleleri de var. Değişik değişik bir şeyler var.
Hangisi? Ya şurada görmüyor musun? Ortadaki mi, yandaki mi? Aynen oturuyor.
Hangisi ortadaki mi yandaki mi?
Bu terlikler de çok güzelmiş. Ay çok beğendim hatta. Evde falan giymeye çok güzel. Hem fiyatları da on beş lira, çok uygun. Vallahi balkonda, ev, ev içinde. Ay bu hatta dışarıda bile. Sarısının da tatlılığı kameraya tam yansıyor mu bilmiyorum yukarıdaki brandadan dolayı ama çok tatlı bir rengi var. Vallahi fiyatı da on beş lira, hiçbir şey değil. Şunu merak ettim. Aa, şey, turuncu karşıdan parlıyor gibi gördüm. Orada da çok minnoş eşofman altları var. Tam kızımlık gel dedim, gelmedi bak, ona göre tam böyle. Çok sever o böyle şeyleri. Allah'ım güzelliklerine ya Rabbim. Minnoş minnoş. Bebiş yok ki. Alalım birine. Bakın artık evdeyim. <laughs> Geldim. Ee, geldikten sonra da biraz dinlendim. Biraz yorulmuştum. Orası biraz uzak çünkü. Ee, bir kahve içtim ve artık karşınızdayım. Mutfağa girdim. Ee, hatta şurada biraz tencere bulaşığım falan var. Makine çalışıyor ama onlar sığmadı. Onları şimdi elimde yıkayacağım. Ee, genelde nadiren atıyorum bulaşık makinesine. Atmadığım da oluyor. Genelde elimde yıkamayı tercih ediyorum. Yer kaplıyor diye ama bazen çok üşeniyorum. Atıyorum makineye. Her neyse şimdi mutfağa girdim. Hem onları toplayacağım hem bir taraftan da yemek yapacağım. Biraz erimiş kıymam vardı. Ya dondurucuda olmayan. Bu kıymayla bir yemek yapacağım. Ondan sonra yemeğim pişerken de ben mutfağımı toplayacağım. Hızlıca ne yapalım? Saat çünkü üç oldu. Bana kolay gelsin.
Ve yemeklerim hazır. Şöyle şehriyeli pirinç pilavım. Ay, bundan daha yeni söndürdüm. Patatesli köfte. Birazcık soğusunlar, demlensinler. Ondan sonra da artık yemeğimizi yeriz. Bu arada saat beş buçuk oldu. Sizler birçoğunu görmediniz ama ben yemek yedikten sonra bir sürü bir sürü iş yaptım. Ve artık oturma zamanım, dışarıya çıkıp markete bile gittim yani. Şurada Migros'a gittim, çamaşırlarımı serdim. Onlar kurusun, toplayacağım onları inşallah. Ütüm yarına kalır, bugün yetiştiremem. Ve artık böyle çayımı da alıp dinlenme zamanı. Müsaadenizle videomu da sonlandırma zamanı. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.